Merhabalar arkadaşlar, yeni bir Minecraft Survival bölümüne hoş geldiniz. Bugün Minecraft Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fatih hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki geçen bölümde... Dur oğlum atma dur. Dur atma. <laughs> Dur. Aa ben atladım lan. Pı.
Aha kendi yerine.
<laughs> Evet arkadaşlar biliyorsunuz ki bir önceki bölümde End'i bulmuştuk. O bölümü hikayeleştirerek anlatmıştım sizlere. Bugün ejderhayı kesip serinin son bölümünü çekeceğiz sizlere. Ne oluyor lan ejderhaya, ne yapıyorsun oğlum sen? Dur sakin. Evet dediğim gibi serinin son bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar.
Oh oh ölüyorum lan.
Bir yandan serinin son bölümü denenebilir bu bölüme.
Aynen.
Oğlum boş şişe alsaydık ejderha nefesini alırdık lan. Keşke bak aklıma gelmedi ha.
Abi sen hiç akıl etmiyorsun.
Evet şimdi bugün arkadaşlar dediğim gibi ejderhayı kesiyoruz ve serinin son bölümüyle karşınızda olacağız.
Nereye gittin oğlum?
Gel gel.
Adam ol lan. Oha.
Oo ne yapıyor lan bu?
Oha. Oha. Oha.
Oha.
Ölme ölme ölme. Dur abi dur dur dur. Ben hemen şu kristalleri patlatmaya başlayayım.
Dayı patlat da bana bu endermenler rahat bırakmıyor beni. Lan bir kalbim kaldı.
Bir gitti abi. Ölme ölme. Ender abi bir git Allah aşkına git ya. Bir koyacağım aklını alacağım şimdi. Alnını dağıtacağım.
Dersini almaz arsız o, yüzsüz o, mutlu.
Dayı ben de öleceğim şimdi ha.
Ölme, ışınla beni, ışınla beni. Dur ben ışınlanayım değil mi? Ha, önce hangisini yazıyorduk lan? Kimin ismini yazıyoruz?
Önce kendi ismini yazacaksın, sonra benim ismimi yazacaksın.
Tamam. Ölme lan. Pus bir yere.
Pusacağım ama peşimde iki tane enderman var. 2,5 kalp canım var.
Hemen bir fanatik kafa. Game 2 geldi.
Oy son anda. Yarım kalbimi bıraktı.
Oğlum hemen bir bina gibi bir şey yap kendine. 2 blokluk. Dur geliyorum. Arkandayım.
Arkamdan koşanları öldürürsen güzel olacak.
Abi çok biraz uzağım sana ya. Yetişmeye çalışıyorum da. Dur dur dur. Lan gel lan buraya Ender abi. Bırak lan adamın peşini.
Evet arkadaşlar uzun bir kovalamacanın ardından tekrardan geldim.
Lavuğun bırak. Oo, uçuracak şerefsiz.
Endermenler falanlar filanlar
Abi bir git Ender abi.
hep saldırıyorlar bize.
Gözünün yağını yiyeyim Ender abi. Benim çanklar düşük galiba. Hemen bir çanklara bir şey yapalım.
Şimdi ben oraya şey attığım zaman patlamaz ki o. Patlar mı ki?
12 yapalım şunu. Ender abi gözünü seveyim. Gözümün içine giriyorsun sonra baktım diye bana burada şekil şukul yapıyorsun ya.
Dur bakalım. Şimdi ben yukarıya doğru çıkacağım.
Onları çık da ben tepedekileri görüyorum. Aha dur ejder ötesi ejder.
Bu ne işe yarıyor lan bu ejderha nefesi? He? Ben bayağı bir hallettim. Bayağı bir hallettim. Şu kafesliler kaldı galiba sadece.
Kafeslerin birini patlattım ben. Şimdi ikincisinin kafesini kıracağım. Sonra aşağı inip şey yapacağım orayı. Okla patlatacağım.
Bu adam. Oğlum ben aşağıyı göremiyorum. Çok... Niye ben de böyle karanlık bu oyun ya? Dur bakayım. Parlaklığı yüzlesem ne olur?
Tamam. Şimdi şuradan hemen aldık. Bu arada arkadaşlar bölüm öncesinde elmas falan kazdım ben. O yüzden elmas setimiz var. Elmas eşyalarımız var. Haberiniz olsun. Son bölümde video dışında kastık. Şimdi hemen abi. Lan yanlış oldu. Şöyle geriden atsam gider mi oraya kadar?
Abi.
Güzel.
Hemen abi.
Birini daha patlattım. Allah bakma bakma bakma. Geldi geldi geldi.
Ha indi lavuk. İndi lavuk. Gel lan. Abi akıyor hayvan.
Aa.
Vur kafaya. Onun.
Fatih'im şu an beni koruman lazım kardeşim. Ölmek üzereyim.
Oğlum öldüm ben, ne koruması?
Oo çabuk çabuk at, TP at yanıma bak. Arkamda iki tane var.
Hemen hemen. Bekle bekle bekle.
Ölürsem kurtulamayız. Ölürsem bir daha bulamayız buraya. Hadi çabuk.
Geldim. Tamam geldim. Ölüyorum, canım çok mu az?
Canım 4 kalp. Bir tane daha yersem fullenecek canım.
Geliyor arkamda.
Tamam yedim yedim. Heh. Gel şimdi gelsin ya.
Gel abi şöyle yanıma gel bak sana şey yapacağım.
Heh, güzel.
Enderman'den kaç.
Şimdi şu ejderhayı almamız lazım artık, haydi.
Ya şerefsiz beni uçuruyor oğlum ya. Kafasına vurmaya çalışıyorum, uçuruyor beni. Lan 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 lan.
Balta daha fazla hasar veriyordu buna. Ben öyle biliyorum, öyle mi lan?
Evet evet 9 vuruyor ama daha yavaş vuruyor yani o yüzden. Bak kardeş şunu şuraya koyuyorum. Tamam mı?
Evet.
Bak şöyle koyuyorum. Gerçi böyle olmaz.
Yap yap ha, Enderman'ler oraya gelince iki blok değil de tek blok yap onları. Aynen.
Aynen.
Tam dur yaptım ben.
Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ejder nefesine ölüyoruz ya. Tamam böyle iyi. Enderman'den kaçacağın zaman buraya kaç.
Son.
Şerefsiz nasıl kusuyor ya. Nerede o ya?
Şimdi bir can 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 can.
Senin arbaletle vursana şunu.
Ne?
Abi ölüyorum. Arbaletle vur şuna.
Oy ne yaptı lan, ejderha attı. Oy.
Ne oldu? Oğlum sen bayağı ne koymuşsun adama ha. Ya Allah cezanı vermesin senin. Kaç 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 kaç. Vallahi bastım. Heh, gel. İndir abi şeyi, kralını. Vur abi.
Lan kendime ay uçurdu beni.
Tamam, yandı öldü o. Şimdi şu ejder abi gelsin abi.
Ha vurdum. Vurdum bir tane daha.
Ekranım çok karanlık. Hiçbir şey göremiyorum ki ben.
Gitmiş lan. Evet ya ben de onu.
Hah. Şurada kardeşim. Hah, vurdum kardeşim. Allah.
Oh, ejder nefesi, ejder nefesi. Ya bir git Enderman senin. Allah belanı versin senin.
Nerede? Nerede?
Şöyle.
Geldi geldi arkanda.
Hop. Bırak lan. Geldi.
Da kaçma lan. Kaçma, erkek gibi savaş lan.
Kaçma, nereye gidiyor?
Kaçma, nereye gidiyorsun artık şuraya.
Lan. Haberleri aç.
Tamam.
Evet.
Şimdi ejder nerede? Ejder nerede?
Arbaletle şunu. Daha sağa sol yapıyor şerefsize bak. İşlemiyor. Vur kafaya, vur kafaya.
Lan oğlum ne yaptı lan, beni bir uçurmuş var ya. Üf.
Aa ölmeyeyim o zaman.
Keşke yatak bug'ı yapabileydik ya. Yatak keşke alsaydık eğer yanımıza.
Ya yatak bug'ı ne bileyim biz biraz daha mücadele edelim dedik ama. Savaşalım istedik.
Olmadı bakarız ya, bir daha ölürsek. Bir yatak alır gelirim ben. Oy ne yapıyor lan o?
Lan pardon. <laughs> Yanlışlıkla. Geliyor mu? Geliyor.
Tamam, şu enderman'i halledebilirsem eğer. Güzel.
Nerede ya? Nerede bu?
Şurada. Ah, vuramadım.
Yok. Aha vurdun lan, sesi geldi.
Oturacak, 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 oturacak. Dayı ne yapıyorsun sen lan?
Ben de
Hadi lan. Öleceğim ben ama.
Hadi.
Tamam, öldüm ben. 26 oldu. Bir şeyler oldu işte, dur. Hemen atıyorum TP yanına.
Aha üstüme şey attı şu. Kustum kattı dayı. Bende ok kalmadı dayı. Ben oku bırakıyorum, ok kalmadı.
At sana kanka. Al, attım attım, 20 13 tane attım önüne.
Eyvallah.
Şimdi arkadaşlar bu bölümde çokça fazlaca TP kullanıyoruz ama yapacak bir şey yok. Çünkü almamız gerekiyor.
Abi kullanıyor.
Ve hani zar zor bulduk. Lan vuramıyorum.
Ha kaçma.
Boşa gidiyor ya.
Bence oklar sende dursun diyeceğim de. Çünkü seninki daha böyle darbe vuruyor ya. At.
Al kanka, at bana.
Attım.
Şimdi neredesin lan?
Kahpe gel lan buraya.
Aslında bir shader kurmak istiyordum bu bölüm için ama.
Şeydir benim de aklıma geldi de. Ana ne oluyor lan? Lan ejderha nefesi attı. Hop bir tane daha attı. Kusma lan.
Oğlum erkek gibi savaş lan.
Öyle uçup kaçmayla olmuyor bu işler ha. Ejder Efendi.
Hop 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 hop. Ulan şu endermenlerle göz göze gelmekten çekiniyorum ya.
Ya o daha sıkıntı. Ha kendi kafasını. Ya oğlum.
Baksana geldi senin yanına.
İniyor aşağı iniyor. Lan hep 3 tanesi sana dalıyor. Kaç kaç. Üçü de sana dalıyor. Üçü sana dalıyor. Lan <laughs> oğlum ben hiçbir şey yapamıyorum.
Oğlum.
Lan bir tane daha geldi. Gel öldü mü? Oğlum arda arda vurma ha. Lan.
Dur bakalım. Çektik ama ejder nerede acaba? Ejder. Aa geliyor geliyor.
Lan nerede? Kim geliyor Emre?
Dayı ne üstüme koşup koşup duruyorsunuz lan? Bir bana kaldırıyorlar.
Lan geliyor arkanda arkanda.
Deli olmamak elde değil ha.
Allah. Lan diğerine vuracağım diye ona da vurdum.
Yemek yemem lazım acil, Fatih koruman lazım.
Ye ye ye.
Tamam. Bu ejder niye inmiyor aşağıya ya?
Hop. Gel lan. Bence hiç boşa atma aga. Gördün mü vur yani. Aha gel. Vur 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 vur. İndir abi indir abi indir abi. Hop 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 uçurmasın uçurmasın. Uçurmasın. Vur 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 vur. Tek tek vur tek tek vur tek tek vur. Ölüyor ölüyor ölecek ölecek. Hop.
Ya Ender ejderha tarafından katledildim. Puh.
Kara köpek seni.
Tamam.
İniyor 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 iniyor. Fatih iniyor. Al canı kaldı oğlum.
İn artık.
Vur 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 vur.
Hadi işte bu be.
Ve işte bu. İşte bu. Ve işte bu. İşte bu.
Wow.
Ve öf öf TP'lere bak. XP'lere bak. Harika. Çok iyiydi be.
Şimdi kaç dakika oldu?
Allah kaç dakika olduğunu bilmiyorum. Ona bir bakmamız lazım.
Bir 30 dakika falan, 10 dakika 20 dakika olmuştur.
Çok büyük ihtimalle.
O zaman şu diğer şehire de bir gidelim diyorum.
Yani gidebiliriz. Dur bakalım.
Yan şehir ama ona nereden gidiyorsun? Şehir nerede onun? Portalı nerede onun?
<clears throat> Onun portalı yok herhalde. Uçarak gidiyorsun normalde oraya. Yani havadan yol çekerek falan gidiliyor da.
Yok yok. Onun portalı var ya. Portala gidiyorsun öyle gidiyor.
Lan oğlum bak. Ejderhayı katlettik. Hala daha sizinle uğraşıyorum ya.
Evet.
Vallahi arkadaşlar çok zorluydu. Şu yumurtayı alalım ama Fatih.
Nasıl alıyoruz ki onu?
Normal alıyorsun işte onu kırıp.
Kıramıyorsun ki. Ya ne bu?
Nasıl oğlum?
Ya git. Evet.
Güzel.
O şehir yok mu ya? Ona gidemiyoruz mu?
Lan oğlum ne oluyor?
Aha buldum portalı, tamam.
Fatih beni belliyorlar burada. <laughs>
Gel gel. Ya oğlum yürü git ya. Aa sana geliyor.
Oğlum hepsi bana koşuyor lan.
Niye lan? Ne yaptın sen?
Hiçbir şey yapmadım. Hiçbiriyle göz göze gelmedim ben.
Lan lan oğlum hepsi 5 tanesi takıldı peşine. Aldım birini.
Canım az, canım az, canım az.
Ölme. Lan vuramıyorum. Lan bana vurdun. Lan bana vurma.
Kardeşim <laughs> çok yakınız ama. 1,5 kalbim kaldı. 1,5 kalbim kaldı.
Aa öldü. <laughs> Lan geliyor geliyor. Oy. Abim kurtardı seni.
Ah, helal sana. Çıkıyorum yukarı.
Sende ender gözü var mı?
Ender gözü var kardeşim.
Lan geldi geldi.
Ya abim ne istiyorsun benden? Ne istiyorsun ya?
Oğlum bu ne ya? Hepsi geliyor bize, ben anlamadım.
O değil, öleceğim şimdi bak, sinirleneceğim. 52 level oldum.
Lan ölme. Levelin gitmiyor ki zaten.
Gitmiyor da.
Lan lan.
Bir kalbim kaldı.
Efsane.
Bir kalbim kaldı. Yarım kalbim var.
Alayım alayım. Oo kurtardım kurtardım.
Helal lan. 2'dir var ya.
Bak vallahi.
Kardeşim al şu endirincilerini.
Yok sen ki sende kalsın işte, onu diyorum.
Ha, sende var mı?
Direkt inci atıp gidelim oraya.
Ha olur.
Aha ben girdim.
<laughs> Öldüm. <laughs>
Lan harbi mi?
Evet arkadaşlar şimdi ejderi kestikten sonra öbür şehre geldik.
Selamun
Vallahi bu bölümde çok fazlaca bolca ölüm var ama yapacak hiçbir şey yok.
Şimdi o şehre gidiyor.
Şimdi aynen o kaleyi bulmamız lazım.
Nerede o Godum'un galesi?
Allah. Şimdi
Abi karşıda falan blok lazım şimdi değil mi?
aynen öyle ya. Allah'tan kazma aldım yanıma. Bloktan yana sıkıntı yok, kazarız da.
Ben kazıyorum o zaman.
Yani oradan mı devam ediyorsun? Tamam. Şimdi şerefsizlik yapıp seni aşağı atmam yok mu? <laughs> Hayır, hayır.
<laughs>
<clears throat> Çalış köle.
Lan zaten tüm seriyi ben çalıştım lan.
<laughs> Güzel. Aferin.
İşte bir yana hepimiz çalıştık yani. Bu seriye hakikaten bayağı emek verildi ya.
Evet, bu seri gerçekten öyleydi.
Onun hatırına bir like.
Aynen arkadaşlar, son bölümün hatırına şöyle kocaman bir like bekliyorum. 20 tane gelse yeterli diye olur diye düşünüyorum.
Ya da bir tane atın ama büyük bir şey atın böyle.
<laughs>
Oğlum nerede bu ya? Anın. Bak bakma Ender abi, sen bakıyorsun sonra ben baktım oluyor. Olmaz öyle bak. Harbi diyorum, bozuşuruz yani.
Evet. Şimdi
Karşıya gidelim bak. Bunu bulmak bu kadar uğraştırıyor mu ya?
Chunk Base'den o şeye bakabiliriz ya.
Neyse buluruz illaki ya bence. Ya da bizde Ender Pearl var.
Yani büyük ihtimalle.
Biz niye yol yapıyoruz ki dayı? Işınlan ama.
Haklısın kardeşim.
Ya işte bak Giresun aklı çalışıyor abi.
<laughs>
Dayı ya. O ya ulan bırak ya.
Ya bakmadım, bakmadım be oğlum, bakmadım.
Oğlum. Bana vurma.
Oğlum ne kadar fazla vuruyor lan bunlar.
Hay ya. Karşıya atabilirsin değil mi lan?
Yani gider diye düşünüyorum.
Hop. Hadi. Çop. Geldim. Bayağı gitti benim. Oba.
Hop geldim. Oy canım ne kadar az kaldı lan.
Abi yürüyün gidin Allah aşkına bak beni deli etmeyin ya.
Arkadaşlar serinin başından sonuna kadar tüm bölümlerini izleyenler varsa buradan <laughs> kocaman bir like atabilirsiniz.
Al. Ya boşuna sandım ya. Yol var mı?
Evet kardeşim, boşuna kullanmışsın.
Evet. Sağlık olsun. Bir sürü Enderman var yani. Onu keseriz.
<laughs> Aynen öyle. Zaten bize saldırıyor şerefsizler.
<laughs> Aynen.
Bu arada bu
Yere
endermenlerin gözüne baktığın zaman hiçbir şey yapmıyorlarmış. Sadece göz kaçırınca kovalıyorlarmış.
bakıp bakıp kaçırınca evet.
Senin peşine mi geliyor lan onlar? Yok yok tamam.
Biliyor musun?
Senin peşinden gelen tek canavar benim.
Ha.
<clears throat>
Dayı ne bu ya? Allah Allah. Alt tarafı bir tane şehir bulacağız.
Şimdi dur bakalım. Şunu şöyle yaparsak kardeşim.
Nereye gittim ben?
Ne oluyor lan? Baktığım yere mi ışınlanıyorum lan bu meyveyi yiyince?
Aha buldum. Evet onu yiyince ışınlanıyor.
Helal lan.
Oy.
Yine Fatih buldu arkadaşlar. Şehre bak lan.
Yok lan bulduk. Beraber bulduk oğlum, ne alaka? Ben de ne alaka?
Vallahi bulduk lan.
Camı kırıyor. Vallahi girdim camdan.
Oyunun sonundaki şehir. <laughs> Aa giremedim.
Çok mantıklı. Ben gel şu şalkırları indiriyorum gel. Eşeğin oğlu. Abi adam tahtayla vuruyor. Gözünü seveyim ya.
<laughs>
Ağır noobsun be oğlum.
Hop güzel. Ne oluyor? Uçuyorum la ben.
Ya o vurunca uçuyorsun ya.
<laughs>
Burada ufak bir parkur var. Sen yapabilir misin bunu?
Ya sen.
Ha sen buradasın. Lan yukarı çık, yukarı bak, yukarı bak.
Tamam geliyorum.
Onu indir onu. Oy, sete gel. Bu ne? Bunda bir şey var mı? Ender sandığında bir şey yok ama Ender sandığını ükelim abi.
Ne çıktı kardeşim öbür şeyden?
Ana, Ender sandığını kırınca şey çıkıyor lan. Ender sandığı düşmüyormuş.
Ne çıktı kardeşim?
Ne çıktı? Ne çıktı kardeşim? Diken 1, koruma 3 çıktı. Elmas göğüslük. Koruma 3, kırılmazlık 3, demir bot çıktı. Onu da giydim.
İyi.
Bize elitra lazım kardeşim. Bize elitrayı bulalım.
Aynen onun için buradayız da zaten.
Buradan çıkalım abi. Burası bu tür.
Tepeden kazıp direkt tepeden çıkacağım ya.
O en tepede boş ama hiçbir şey yok orada. Geç gel karşıya gidelim. Hop. Lan oğlum eşek sıpası, eşek sıpası ya. Vurma ya.
Şuradan yemek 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 yemek.
Benim yemeğim yok. Bitti benim yemeğim.
Ben atacağım sana şimdi. Bende 59 tane et var.
Lan yeter! Vurmayın. Lan. Lan oğlum.
Olur olur olur.
En sağlıklısı bu bence. Kesin burada bu arada, kesin.
Aynen öyle.
Gel.
İki tane sandık var.
Ana
Ay! Elmas ayak. Zümrüt. Elmas kılıç kaybolma lanetli.
yok mu? Aa.
Alacaksın al da.
Burada değil miymiş?
En üstünde olmayabilir.
Burada değil demek ki. Bu kılıç iyiymiş de benim kılıç daha iyi. Ya ışınlanıyor bir de bak. Ya oğlum ne şerefsizsiniz siz ya. Benim okum yok ki ya. Bak ananı
Aa, oklar bitti la bende de.
yapma be. Okta gözüm kaldı. Öldü mü oğlum?
Of of.
Ya nasıl vurdu? Lan vurma! Tepelerini attım.
Tamam, birini daha avladım.
Bir daha gitti.
Güzel. Aa, yanımızda da varmış oğlum üst tarafta. Ben de diyorum nereden sıkıyor sürekli.
Ha. Öldü.
Bravo. Şimdi son bir tane kaldı zaten. O da şu aşağıda.
Onu da indireceğim şimdi.
9 saniye uçma şeyim var.
Öldü be.
Bravo.
Yaklaş. Sakın ölme. Büyük bir fedakarlık yapıyorum. Allah cezanı versin. Sakın ölme. Oo tamam. Sandık mı var?
Sandık açtım ya. Kaç elmas falan çıktı içinden.
Buraya girmedik yani.
Aynen öyle.
Abi bu nedir ya? Vur vur bitmiyorlar. Ağzını burnunu dağıtacağım şimdi. Buraya girmişiz hacı. En tepelere gir. Aa bak şurada da bak o az önce girdiğimiz tepenin aynısından şurada da var. Belki oradadır ya.
Hemen olma ihtimali var.
Ya var tabii. Hadi koş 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 koş. Koş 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 koş. Yetiş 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 yetiş. Yetiş! Oh tamam.
<laughs> Nereye yetişiyorsun lan?
Abi şey basamağa. Gelin lan buraya. <laughs> Yaparım.
Geber, bir geberdi. İki geberdi. Geber, sen de gebereceksin. Sen de gebereceksin. Üç de geberdi. Gelin lan, neredesiniz? Hayırdır oğlum? Gel sen de sıra şimdi, bekle. Bekle şimdi, bekle bekle bekle. Süresi bitsin şunun. Ya anana avradına küfrediyor lan. <laughs> Ya. Ya hayır, kutuda da değil hatta. Şey var ya, böyle askılık gibi bir şey var ya, bizim sen eşyalarını koyduğun var ya, duvara asıyorsun.
Ha o şeyde işte.
Öyle bir şeyin üstünde duruyor. Onun üstünde duruyor.
Şimdi burada yok.
Ulan o zaman şehir hiç yok yani, o şeylerden yok. Yani elektriden yok. Burada yok demek.
Yani büyük ihtimalle. Döndüm kardeşim. O zaman serinin sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bu bölümde dediğimiz gibi işte siz de gördünüz zaten ejderi kestik arkadaşlar. Hatta ne yapalım? Zırhların hepsini şöyle bir çıkarıyorum. Elimdeki her şeyi bırakıyorum.
Abi benim şarjım bitiyor lan.
<laughs>
Hızlı bitir, hızlı bitir.
Tamamdır.
<laughs>
Arkadaşlar elimdeki her şeyi bırakıyorum. Fatih sen de çıkar abi zırhını. Seriye nasıl başlıyorsak öyle bitiriyoruz arkadaşlar.
Çıkardım abi. Aynen.
Bu zamana kadar...
Aa!
Aa, lan ne oluyor?
Yok hayır. <laughs>
Kaç. Kardeşim sen niye bakarsın ki onun gözüne ya? Çabuk gel.
Ben mi baktım ben?
Çabuk gel, bekliyorum. Çabuk gel.
Oğlum şarjım bir, vallahi bir yetecek mi?
Kardeşim şarja tak, şarja.
Şarj yok yanımda, çok aşağıda. Son cümleleri söylüyorum arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın.
Evet.
Başka serilerde, başka videolarda görüşmek üzere.
Aynen. Evet arkadaşlar.
Lan geldim.
Yani seri bu raddeye kadar çok güzel ilerledi. Fatih vurma oğlum, <laughs> vurma.
Ben öleceğim, sen de öleceksin.
Evet.
Evin orada görüşürüz. Gel lan buraya. Hayırdır.
Gel bakalım kardeşim buraya. Çabuk seri gel.
Geldim.
Heh, geldi. Evet arkadaşlar, şimdi biz serinin ilk videosuna baktığımda ve son videosuna baktığımda gerçekten aşırı güzel bir seriydi. Otomatik tarlalarımız olsun, yaşadığımız maceralar, nedir maceralarımız olsun, yeni evimiz, demir farmımız, ahırımız, işte otomatik tarlalarımız, bir ton yeni macera vardı arkadaşlar ve şu an ne yapıyor? Fatih herhalde her şeyi alevlendirecek, yakıyor.
Yok yok, yapmayacağım, yapmayacağım. Anılar ölmez.
Yani evet arkadaşlar, dediğim gibi gayet güzel bir seriydi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Yani sonda o Elytra'yı bulmaya çalıştık ama bulamadık. Bununla alakalı bir video isterseniz belki son bir kez daha onu da bulmaya uğraşabiliriz belki başka zaman.
Benim diyeceklerim bu kadar. Güzel bir seriydi. Artık bunu burada noktalıyoruz. Oğlum ev yanıyor Fatih.
Lan söndürdüm ben onu.
<laughs> Lan oğlum.
Lan! Yapma, bu bizim ilk evimiz.
Lan oğlum anılar gidiyor, anılar.
Bu bizim ilk evimiz lan. Bu bizim ilk evimiz.
Hayır yani ilk evde o değil de ilk ev.
Bu ilk ev abi.
İlk o değil lan.
İlki bu oğlum.
İlk gelip buraya mı yapmıştı gibi?
Evet.
Tamam o zaman. Neyse evet Fatih, senin de son sözlerini alalım kardeşim.
Ya son sözlerim gerçekten güzel, eğlenceliydi. Birçoğu bölüm aslında daha eğlenceli bölümler vardı. Bazılarının sorunları oldu işte. Ses sorunuymuş, oymuş, buymuş. Sıkıntılı şeyler oldu. Daha güzel şeyler olabilirdi, olmadı. Ama bu da güzeldi. 18 bölüm sürdü. Daha uzun da sürebilirdi. Biz Netherite bulmaya falan çalışmadık. Bu sezon finali olarak düşünelim belki. Belki başka zaman tekrardan başlayabiliriz. Daha yeni sürümde, en yeni sürümde falan filan.
Yani olabilir evet.
Başka videolarda, başka serilerde görüşmek üzere. Bu kadar.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz, seriyi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. O zaman bizden Minecraft videoları için bizden bu kadar diyoruz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın diyecek Fatih. Bak beni delirtiyorsun şimdi. Sen şimdi nane yemedin mi? Aha geliyor.
Benim şarj bitiyor dayı, benim şarj bitiyor. Ben kaçar.
Aha geliyor. <laughs> Neyse tamam. Hadi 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 şarjı bahane ettin hadi. <laughs> Neyse evet arkadaşlar, o zaman kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Haydi görüşürüz.
Bay bay. Sağlıcakla kalın.